Arkadaşlar merhaba. OYAK Yatırım Ortaklığı'nın bilançosuna bakacağız. Evvela bu şeyi durdurun, e, videoyu. Ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna net işletme sermayesine dahil. Net işletme sermayesine şu an için bir problem yok. Şirket e, tam kapasite çalışacak. Sermaye yeterliliğine sahip arkadaşlar. Net borç, net borç yok. Nakitler yüz yedi milyondan yüz on bir milyona yükselmiş. Ee, ama reel anlamda biraz azalmış doksan ikiden seksen beşe. Burada da bir problem yok. Şirket borçlu değil. Nakit akışına bakalım. Nakit akışı bir önceki çeyrek sıkıntılıymış. Şu anda pozitif yüzde on nokta dokuz. Burada da bir sıkıntı yok. E, yatırımla ilgili herhangi bir bilgi yok. Stoklarla ilgili, yabancı parayla ilgili. Bilançoda veri yok arkadaşlar. Yani benimle alakası değil. Dolayısıyla şeyler fena değil. Etkinlikler fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu rakama bakalım. Ee, sevgili arkadaşlar, bu rakam neyi ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden önceki çeyrekle performansını ölçüyor. Bir yıl önceki tabii ki. Örneğin mesela yirmi üç altıda hasılat iki yüz otuz altıdan yirmi dört altıda gelince yüz bire düşüyor. Yani yüzde elli yedi kayıp oluyor. Burada zirve yapıyor. Burada pozitife geçiyor, eksiye geçiyor, tekrar pozitif. Yani istikrar da yok aslında bakarsanız, değil mi? Pek de istikrarlı bir firma değilmiş. Yani iki yüz yetmiş bir artıdan tekrar eksiye geç, tekrar artıya geç. Tamam, yatırım ortaklığının da e, şeyi bu zaten e, sevgili arkadaşlar, karakteristik yapısı bu. Yani borsadaki dalgalanma, piyasadaki dalgalanma bunları etkiliyor. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz bir nokta seksen bir hasılat yaparken şu anda yüz otuz nokta otuz beş oranında bir hasılat yapmış. Bir önceki çeyrekte yüz dokuzmuş. Bu her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK on altı kırk beşten on iki seksen dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek dokuz yirmi dörtmüş. Bu da her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene üç elli dokuzdan altı yirmi beşe yükselmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Eksi altı nokta altı. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak geçen sene on bir yirmi beşten on iki altmış yediye yükselmiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Eksi on bir yetmiş iki. Dolayısıyla bu her çeyrekten iyi olmuş. Buraya da enflasyon muhasebesinin e, uğramadığını söylesek yanlış olmaz. Uğrarsa buradaki büyüme aşağı gelecek. Ama şimdilik veriler bu. Evet, çeyreklikte fena değil. Yani bilanço yüzde on iki altmış yedi büyüme fena bir büyüme değil.
Sıra geldi yıllığa bakalım, yıllıkta ne olmuş? Yıllıkta geçen sene yirmi bir nokta birmiş. Şu anda yirmi üç nokta sekiz. Bir önceki çeyrekte yirmi iki nokta üçmüş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Bir önceki çeyreğe göre de bir buçukluk bir artış var. Ee, yönünü hafif yukarı vermiş. Tam anlaşılmıyor arkadaşlar ama hafif bir yönünü yukarı vermiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı eksi F K demiş. Yani anlamlı değilmiş. Yine aynısı eksi F K'da. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta seksen üç iken şu anda beş nokta on bir, en düşüğünün altı nokta on altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi oldukça yüksek. ikiyi geçmemesi lazım ama bu şu anda yirmi altı elli beş. Halka açıklık oranı yüzde elli üç. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para üç yüz elli beş milyon. İşte bu böyle bu kadar düşük olunca iki tane cambaz bir araya gelerek bunu usulsüz, destursuz bilançoya bakmadan getir götür yapabiliyorlar. Şirket buna müsait arkadaşlar. Yani e, para az olunca buna müsait oluyor. Fiyat hareketine bakarsak kırk dokuz elli altı zirvesi, zirvesinden yüzde otuz iki kırk dokuz aşağıda. Bir yıl önce yirmi dokuz yetmişmiş. Oradan alan yüzde on iki para kazanmış ama reel anlamda kazanamamış. Bu da kazanamamış. Bak bu kazanmış, bu kazanmış. Bir iki çeyrek önce alanlar. Buradan alansa otuz yedi elli dörtmüş bilanço geldi de on nokta dokuz aşağıda. Evet, şu, şunu unutmayın arkadaşlar, yüzde elli üç halka açık. Hepsini almak için gereken para üç yüz elli beş milyon. İşte bu ne oluyor o zaman? Eyfel Kulesi dik, dikilip yıkılıyor. Dikilip yıkılıyor. Bunu sürekli yapıyor zaten. Geçmişte de gidip e, şeylerine bakabilirsiniz. Grafiklerine bakabilirsiniz yani. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Dolayısıyla gelecekle ilgili çalışma yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle. Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var sevgili arkadaşlar. Bütün bunları Excel'e işlerseniz Excel size bir sonraki öz kaynağı tahmin ediyor. Bakalım biz ne yapmışız, ne gerçekleşmiş. Ben beş seksen dokuz tahmin ediyormuşum. Benim beklentimden on bir nokta sıfır yedi daha iyi bir, bir performans göstererek altı elli beş olmuş. Yani siyah kuğu çıkmışsa çıktı desek yeridir. Ben de yanıldım dersek zaten belli yanılmışım. Ben bir sonraki çeyrek altı doksan üç bekliyorum. Büyümesi beş doksan altı. Ben beş seksen bire düşecek diyormuşum. Burada da yüzde onluk fazla olursa ne olur? elli puan, elli sekiz puan daha koysunuz. Ee, çok çok altı olur yani. altı, altı buçuk olur değil mi arkadaşlar? Ama hiçbir zaman on, on iki, yirmi olmaz. Hani bu yanılmayı dikkate alırsak.
Fiyat şu anda otuz üç kırk altı, benim bulduğum değer üç lira elli dört kuruş. Tam on katı pahalı. Nasıl bulduk bunu? Bak çok basit işte, yani böyle absürt şeyler çıkabiliyor. Nasıl bulduk söyleyeyim. Şimdi altı elli beşlik bir varlık var, öz kaynak ve sen onu o, o parçaya ortaksın. O parça ne kadar büyükse sen de onunla beraber büyüyeceksin. Küçülürse de sen onunla beraber küçüleceksin. Senin ortak olduğunu o. Peki ne kadar büyütmüş? beş seksen bir tahmin etmişiz değil mi? Ya bu beş seksen bir olmasın, sen altıdan hesapla, yediden hesapla. Bunu bu oranda çoğaltırsak kırk beş gün sonra kazanacağınız para otuz sekiz kuruşmuş. Peki sen bu otuz sekiz kuruş kazanmak için şirkete beş, şey altı elli beş mi veriyorsun? Hayır, otuz üç kırk altı veriyorsun. İşte bunu da yüzde onla on yetmiş beşten faize koysanız kırk beş gün sonraki getirisi üç lira altmış kuruş oluyor. Dolayısıyla bu bunun kaç katı ya? dokuz katı değil mi? dokuz mu katı? on katı mı? Vallahi bilmiyorum. dokuz katına yaklaşıktır yani. Hesaplayın kendiniz. Yani bir yerde bir lira var, bir yerde size dokuz lira para veriyorlar. E doğrusu dolayısıyla bu yatırım için uygundur. Spekülatör ya da spekülasyon yapmak için uygun mudur? Evet, çok uygundur. Zaten halka açıklığı o kadar çok düşük ki zaman zaman uğrayıp e, yukarı götürüp aşağıdan boşaltıp getiriyorlar şimdi. Bunu, yani bunu e, şimdi olmuyor ki. Her zaman böyle. Buna maruz kalan bir şirket zaten. Yani yapısı gereği böyle. Fiyat şeyi halka açıklığı çok az olup e, küçük de bir şirket olunca maalesef böyle oluyor. Bir de şunu kopyalayıp bakalım, paya vermediysek eşit olacak burada. Şuna bakalım arkadaşlar. Evet, gördünüz mü? Eğer üç elli dört olsaydı biz ister şirketi al, ister faize yatır, aynı paraya kazanacaksın. İşte bu ikisinin aynı parayı kazandığı nokta üç elli dört, işte bu da onun değeri arkadaşlar. Değer böyle tespit ediyoruz. Yoksa ben de biliyorum şirketin altı elli beş defter değeri var. Onun altında veriyorsun. Evet ama kazanamıyor ki şirket vereyim. Niye kazanamıyormuş? Bak işte görüyorsun, enflasyon yirmi dokuz, şirket yirmi üç kazanmış. Kendisine faydası olmamış. Faiz şu anda kullandığımız kırk üç, faizden neredeyse yarısı kadar. İşte bu, bu nedenle yatırım için değer yatırım açısından yanlış olur. Ama fiyat açısından, ya fiyat açısından ben yatırım yapacağım, fiyatı oynuyorum, ben fiyat falan diyorsan zaten sen bu videoyu da seyretme. Bundan sana bir şey, bir fayda da gelmez. Çünkü traderlık çekiyor çizgiyi, a destek, a direnç, a Ichimoku bulutuna girdi, a oradan çıktı, yok trende girdi, yok e, takası böyle, tukası böyle, bir takım verilerle alım satım yapıyor. E, dolayısıyla değer yatırımcısı bu topa girmez. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve faiz. İşte bütün bunların korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum arkadaşlar. Bulduğum değer de maalesef bu. Ve şimdi bakıyorum fiyat nerede? Uçuk kaçık yerlerde. Dolayısıyla ben diyorum ki şu anda fiyata oynamayanlar, değer oynayanlar buradan uzak dursun.
Ee, sevgili arkadaşlar. Çünkü fiyatı... E peki sen ne diyorsun yani fiyat üç liraya mı gelecek? Ya ben öyle bir şey söylemiyorum. Bak saçma saçma e, aklınızdan fikirler e, uydurmayın. Ben üç liraya gelmez, üç liraya gelmez ya da otuz üç liranın üstüne çıkmaz diyor muyum? Hayır. Gitmez diyor muyum? Hayır. Ben etmez diyorum, etmez. Parası olan birisi otuz üç lira değil otuz üç trilyona bile götürür bunu. <laughs> Borsada her şey mümkündür ya. Dolayısıyla fiyatın ne olacağını bilmiyorum. En bilsem en düşükten kendim alıp en yüksekten kendim satarım. Böyle elimde bir küre yok. Dolayısıyla fiyat alıp satmıyorum. Fiyat alıp satmak tamamen sizin sorumluluğunuzda. Tuşlara siz basıyorsunuz. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben değer alır satarım. Değerim çok üstünde bu kadar. Bu şirket bana yaramaz. Borsa İstanbul'da altı yüz tane şirket var. Yaklaşık bunun yüz elli tanesi zaten çöp fiyatında. yüz elli tanesi de değerinde, geri kalan da aşırı derecede pahalı. Bu kadar basit. Ee, buna olmamış, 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 olmamış deriz. Bundan sonra dediğim gibi karar size ait. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.